iki bin on dörtte bu müzeyi açmadan önce e, ilk sergimi iki bin on senesinde Yıldız Sarayı'nda açtım. Çok ciddi bir e, olumlu, pozitif tepki yarattı bu. Çünkü Türkiye'de ve dünyada ilk olan bir şeydi. Evet, hala da e, Hisart Canlı Tarih Müzesi e, iddia ediyorum ve söylüyorum. Yani e, aksini ispat edecek varsa o kadar da eminim kendimden. Hodri meydan diyorum. E, Hisart Müzesi'nin bir benzeri dünyada var mı? Yok.
Müzelerin öyküleri vardır ve iddia ediyoruz bu belgeselde dinleyeceğiniz öyküler sizi büyüleyecek. Çünkü öyküleri sadece dinlemeyecek, aynı zamanda yaşayacaksınız. Dünyada bir başka örneği olmayan bin beş yüz yıllık bir tarihi barındıran bu müzenin öykülerini görmek insana vizyon katıyor.
Birincisi, bu müze bin beş yüz senelik bir tarihi içeriyor. Bu müze, yani Doğu Roma, Bizans dediğimiz Doğu Roma, Selçuklu, Osmanlı ilk döneminden sonuna kadar, sonra e, Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı, Kore, Kıbrıs Barış Harekatı, Vietnam diye günümüze kadar gelen tüm olayları, savaşları işleyen bir müze. Ama işlerken bir de şu var. Şimdi Doğu Roma, Selçuklu dediğiniz zaman arkeoloji müzesine gidersiniz. Aynı, yani bir askeri müzeye gidin dünyada, bir askeri müzede siz Orta Çağ ve öncesi eser bulamazsınız. Yoktur çünkü. Çünkü o arkeolojik tarafına giriyor, dönemine giriyor. Şimdi burada hepsi var. İki, dünyada eşi benzeri olmayan da çok eser var bu müzede. Detayını web sitesine giren insanlar görebilir. Detaylı anlatacak değilim. Üç, burada yine Türk Osmanlı tarihindeki çok önemli padişahların, sadrazamların, paşaların da eserleri, kendi şahsi eşyaları var. Dört, bunları, bu konuları, bu dönemleri işlerken aynı zamanda hem mankeni, hem dioraması, canlandırması, hem eşyaları, hem fotoğrafı, resmi aynı anda dönem dönem, konu konu yapan dünyada hiçbir müze yok.
Her katında, her köşesinde muhteşem eserler var Hisart Canlı Tarih Müzesi'nde. Her detay ayrı bir tarihe götürüyor insanı. Ve saatler, günler yetmeyecekmiş gibi geliyor insana gezerken. Teşekkürler Nejat Çuhadaroğlu Usta. Teşekkürler bu müzeyi ilmek ilmek kurduğunuz için.
Gelen kişinin ilgi alanıyla ilgili bir şey bu. Şimdi adam İkinci Dünya Savaşı hastası bir sanatçı veya ünlü bir kişi veya arkadaşı fark etmiyor. Çünkü öyle insanlar var. Bilmiyorsun, adam, aa bir bakıyorsun bir holding yöneticisi var gerçek. Star Wars hayranı ve koleksiyoneri aynı anda bak. Şimdi adamına göre tabii değişiyor. Ben de her şey olduğu için. Şimdi İkinci Dünya Savaşı hastası mı adam? Aşağıya biniyor, Alman savaş uçağı var ya, adam kafayı yiyor zaten, orada gidiyor. Tamam mı? E yetmiyor, burada dünyada hiçbir müzede olmadığı kadar Alman üniformasını aynı anda görüyor. Ve anlıyor ki, ki doğru, Almanya'da, Avrupa'da bile bu kadar detaylı kılık kıyafeti olan bir müze yok. Bak yok. Amerika'da da yok. İkinci Dünya Savaşı'ndan bahsediyorum bakın. Yani şimdi burada beş yüz elli manken diyorum ya. Yani Amerika'nın hangi müzesinde var? İkinci Dünya Savaşı bile değil. Bak öyle söylüyorum ben size. Şimdi e, adam Osmanlıcı. E, <laughs> buyur. <laughs> e, Kanuni Sultan Süleyman'ın kılıçları var bende. Pargalı İbrahim'in var. Miğferi kılıçları. Dördüncü Murat'ın var. Üçüncü Selim'in var. İkinci Beyazıt'ın var. Yıldırım Beyazıt'ın var. Varoğlu var. E şimdi öyle olunca tabii e, konusuna ve gelen insana o kadar daha heyecanlı paylaşıyorsun onunla. Hissettiriyorsun tabii meraklı. Ha hiçbir şeye meraklı olmayan düz e, insanlara da yine nadir olan parçaları anlatırken tabii hani dedim ya dünyada eşi benzeri olmayan parçalar var. Onları tabii ki anlatırken e, kim olursa olsun diyorsun ki bak bu dünyada tek. Mesela bir cellat palası var. Dünyada tek. Bir fil zırhı var. Osmanlı fil kafa zırhı var. Tek.
Dinlerken bile nutkumuz tutuluyor. Hele bir de o cellat palasını, fil zırhını yakından gördüğümüz zaman bu belgeseli neden yaptığımızı daha iyi anlıyoruz.
Burada e, şimdi e, bilenler biliyor, bilmeyenlere de söyleyeyim. Burada dioramalarda e, Birebir dioramalar, bir ölçekli dioramalar da yaptım, yapıyorum. Birebir mankenler ve bu müzedeki manken sayısı da sanırım yine Guinness Rekorlar kitabına geçebilir. Çünkü beş yüz elli adet giydirilmiş otantik dönemi ait manken var. beş yüz elli adet. Dünyada böyle bir sayı hiçbir müzede yok. Şimdi Çanakkale diyorsunuz değil mi? Veya İstanbul Fethi diyorsunuz değil mi? Veya Plevne deyin, isterseniz e, Kuttelamare deyin, istersen işte e, Viyana kuşatması de, ne dersen de, hepsi var. E, ve o dönemdeki o savaşı, o olayı anlatan her ölçekte yapılmış dioraması var. Artı yanında da o dioramanın içindeki küçük figürlerin asılları, gerçekleri de mankenlerin üzerine giydirilmiş olarak var. Kolundaki saatten burnundaki gözlüğe kadar, çorabından bilmem nesine kadar detaylı yapılmıştır. E, ve orijinal eserlerle yapılmıştır bu. Ve burada e, işin zorluğunu e, anlatmam e, çok uzun sürebilir. Yani e, ciddi bir araştırma ve ders çalışma gerektiriyor. E, ki doğru malzeme doğru yerde doğru şekilde kullanılması için. Ayrıca maketlerinizde de dioramada da bunu zaten yapıyor olmanız gerekiyor.
Bir müze kurarken her bir esere dokunmak, her bir dioramayı elleriyle yapmak, araştırmak, öğrenmek ve doğru bir şekilde sergilemek ortaya içinde binlerce sanat eseri olan muhteşem bir müze çıkartıyor.
Her şey ihtiyaçtan doğuyor. Ee, bırakın insanlar maketleri evlerinde saklayamıyor. Ben artık diorama yapmaya başlayınca tabii dioramalar ciddi yer alan, e, işgal eden şeyler. E, baktım ki olmuyor. İşte şirketin e, merkezinde bir katı e, buna ayırdım. Sonra gitgide büyümeye başladım falan derken sonra şirketimizin genel merkez ofisleri fabrikaya taşınınca Çağlayan'daki bu eski binamızı komple müze yapmaya karar verdim. Ama bunu yaparken de e, birkaç sene sonra inşallah daha büyük, daha iyi, daha merkezi bir yere geçeceğimi hayal ederek yaptım. Bir de hiçbir şey yapmadan bekleyemezdim. Çünkü yaptığım şeyleri koyacak ve sergileyecek yere ihtiyacım vardı ve e, beni engelleyecek, kısıtlayacak bir şeyin olmaması gerekiyordu. Üç, e, bir de gelen giden insanlar ne yaptığımı görsün ki ona göre e, daha iyi, daha büyük bir yere geçeyim. Yaptıklarım, yaptık, yapacaklarımın teminatıdır demek için.
Kafam o kadar fazla çalışıyor ki e, projelerime tabii yetişemiyorum. Yani sıkıntı orada. Çünkü yapmam gereken çok şey var. E, yetiştirmeye çalışıyorum. Ama en büyük problemim şu anda, tek derdim şu. Önüm bu müzeyle e, kesilmiş vaziyette. Çünkü bu müzeye, bu binaya sığmıyorum. Sığmıyorum. Yani gelen zaten herkes bunu tek eleştirileri var zaten. Gelenlerin tek eleştirisi var. Diyorlar ki ya bu burada müze olur mu? E ben de biliyorum <laughs> burada müze olmayacağını. on senedir biliyorum da e, bulurum diye e, ümit etmeye devam ediyorum. Ama e, burada yetkilileri göreve çağırıyorum işte. E, iki, e, ne bu binada böyle bir müze olur ne bu lokasyonda olur. İstanbul'un merkezinde, İstanbul'a, Türkiye'ye yakışacak bir noktada olması gerekiyor bu müzenin. Çünkü dünyada ilk ve tek ve Osmanlı Türk tarihine ışık tutacak çok önemli eserleri de barındırıyor bu arada. Anlatabiliyor muyum? Yani oyuncak müzesi değil burası. Yani oyuncak müzesini aşağılıyormuş gibi olmayayım ama e, yani kusura bakmasın kimse de, yani şimdi e, dünyadaki önemli insanlara ait e, tarih yazmış insanların, Mustafa Kemal dahil birçok İstiklal Harbi kahramanının da e, eşyaları var bende yani. E şimdi bunlar nerede sergilenmeli? Ümraniye'de mi? Kartal'da mı? Nerede? Silivri'de mi? Yok. Beylikdüzü'nde mi? Hayır, İstanbul'un göbeğinde olmalı ki yerli yabancı turist rahatlıkla ulaşabilsin, rahatlıkla günde binlerce insan gezebilsin, değil mi? Şimdi bu lokasyonda bu gerçekleşemiyor maalesef.
Böylesi muhteşem bir müzeyi ortaya çıkarmış Nejat Çuhadaroğlu Usta'nın çağrısına, bu müzenin ülkenin en büyük müzesi olması gerektiğine katılıyoruz. Hisart Canlı Tarih Müzesi'ne gittiğinizde siz de anlayacaksınız. Ve o muhteşem eserlerin devamını görmek isteyeceksiniz.
Yaptığınız işe olan sevgi, saygınızla alakalı olan bir şey, merakınızla, bu bir tutku. Bak tutku. Zaten gelen insanlar diyor ki yani burada ben bunu görüyorum zaten diyor. Yani şimdi daha önce dünyada gezdiği, Türkiye'deki gezdiği müzelere niye benzemiyor? Bundan benzemiyor. Çünkü orada maaşlı memur insanlar e, para karşılığında yaptılar. Bu tamamen benim kalbim ve beynimle yapıldı. Anlatabiliyor muyum? İşte fark asıl bu.
Üzüntülüyüm bu konuda maalesef. Çünkü kültüre ve sanata verilen, e, tarihimize verilen e, ilgi, alaka bu. E, şimdi Tarih T V'de program yapıyorum ve bunları da yer yer söylüyorum lafı gelince. Gelen e, hocalarımıza, profesörleri, tarihçilerle konuşuyoruz bu konuları, her konuyu. E, herkes aynı fikirde. E, biz tarihimiz, bakın yani çok önemli bir laf edeceğim. E, birkaç önemli lafım var. Birincisi, tarih matematik, fizik, kimyadan daha önemli bir bilim dalıdır. Çünkü tarih o insanın, o milletin, o devletin hafızası ve belleğidir, geçmişidir yani. Hafızası ve belleği olmayan o insanın, o milletin, o devletin bırak geleceği, günü bile olamaz. Çünkü ne olur biliyor musunuz? Kukla. Çünkü sizin hafızanızı silsem, bak hafızanızı siliyorum. Geriye ne kalır? Sıfır. İçi boş bir yumurta. İstediğin kadar matematik, fizik, kimya problemi çöz, istediğin kadar lisan konuş. Karakterin yok. Bak, çünkü tarih yani senin geçmişin, hafızan ve belleğin seni sen yapan özelliğin. Tamam mı? Bu çok önemli bir şey. Seni sen yapan ne demek biliyor musun? Karakterini oluşturan, yani o gezmen, eğitimin, e, öğrenimin, aldığın her şey, geçmişin, yaşanmışlığın, okumuşluğun, her şeyin. Sildim mi güle güle sana. Ot gibi dolaşırsın, bir hayvandan farkın kalmaz. İşte bu kadar basit.
O kadar çok dinlenecek öykü var ki, o kadar çok görülecek tarih var ki bu müzede. Her birini görmek için İstanbul Kağıthane'ye gitmelisiniz. Çocuğunuzu, eşinizi, anne babanızı götürmelisiniz. Eğer şansınız varsa Nejat Çuhadaroğlu ustayı yakalar ve öyküleri ondan dinlersiniz.
Selçuklular, işte yani Selçuklu diyorum, Selçuklu'daki ilk gerçek, orijinal Selçuklu silahlarını bulup sergileyen tek müzeyim ben. Bakın, Selçuklu dönemine ait kılıçlar, miğferler, baltalar, şunlar bunlar. Aynı zamanda Doğu Roma, Bizans askerlerinin de eşyaları var. Ee, ve gerçek manada fetih sergisi açan da beş yüz altmış dokuz sene sonra ilk benim. Tamam. A K M'de geçen sene fetih sergisi açtım yirmi dokuz Mayıs'ta. Sonra otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüzüncü yılı münasebetiyle de gerçek anlamda e, en büyük sergi yine ben açtım. Yine A K M, Atatürk Kültür Merkezi İstanbul'da. Ha? Bunları yaptım. Ki bu ülkenin daha bir İstiklal Harbi Müzesi bile yok. yüz sene geçmiş. Şimdi o zaman ukalalık ederim ben. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Şimdi e, bunları söylemeye hak, hakkım var çünkü. Yani devletin yok, benim var ama. E, ne yapayım yani. E, o yüzden ya bu konuda e, seviniyor muyum? Hayır, üzülüyorum bizzat. Bu ülkenin İstiklal Harbi Müzesi de olmalı, Fetih Müzesi de olmalı, İstanbul'un Fetih Müzesi de olmalı. Gerçek anlamda yenilenmiş bir Türk Savaş Müzesi de olmalı. Çünkü bu toprakları biz savaşarak aldık, savaşarak koruyoruz arkadaşlar. Niye savaş tarihi dediklerinde de insanlık tarihinin yüzde doksan dokuzu savaşlardan ibaret olduğu için maalesef böyle. Savaş yoksa insanlık tarihi de yok maalesef. İnanmıyorsunuz, araştırın.
İnanmıyorsanız araştırın. Tarihin her noktası öykülerle doludur ve müzeler bu öyküleri size kadar ulaştırır. Biz Müzelik Öyküler ekibi olarak müzelerin öykülerini elimizden geldiği kadar kayda almaya devam edeceğiz. Teşekkürler tarihi yaşatan ve hatırlatanlara. Teşekkürler müzelere emek verenlere ve gezenlere.
Bütün yetkililer geldi, gitti, gördü. Ben başka bir şey demek istemiyorum. Mal burada. Yani mal burada. Un var, şeker var, yağ var, helva yapanı bekliyoruz. E, helvayı da yapmışım, yapmışım da burası değil ya. Yani e, bu kadar basit. Yani e, hakikaten Sayın Cumhurbaşkanımız gelse e, hesabını sorar diyor, ümitle bekliyorum yani. Çünkü ben Cumhurbaşkanımızdan iki sene önce Türkiye'nin en iyi müzesi ödülünü aldım elinde. Evet. Yani bir de bu var yani. Şimdi boşuna konuşmuyorum ben. E şimdi e, e, bu müzenin yeri burası değil. Bunu herkes görüyor ve biliyor. Ve bunun, bu müzenin aynı zamanda bir eğitim kurumu olmasını istiyorum. Ne olması gerekiyor? Savaş Tarihi Araştırma Enstitüsü olması lazım. Ee, ve gençlerimizin tarihimizi, savaşları öğrensin ki ders alıp bir daha olmaması için önlem alsınlar.